Merhaba sevgili Galatasaraylılar, Ferah TV YouTube kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Öncelikle şimdiden her birinizin Ramazan bayramını kutluyorum. Sağlık ve sıhhatle hayırlara vesile olmasını diliyorum. Evet, yine Zeki Uzundurukan'la beraberiz. Kendisine bir sürü şey soracağım. Bu haftanın gündeminde biliyorsunuz Fenerbahçe ve Galatasaray arasında oynanan, Urfa'da oynanan Süper Kupa final maçı vardı. Tabii ki çok ses getirdi. Yani epey bir gündem oluşturdu. Ve Zeki Uzundurukan da 3 gün boyunca Urfa'daydı. Oranın nabzını tuttu. Ben şimdi sizlerin karşısında ona soracağım. Çünkü birçok şeyi merak ediyorum. Merhaba öncelikle.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi Urfa'da Urfa nasıldı şehir olarak? Urfa halkı takımları nasıl karşıladı? Fenerbahçe U19 takımıyla çıktı. Bir protesto oldu. Bunu yaklaşım nasıldı oradaki halk tarafından? Maç öncesini, maç anını ve maç sonrasını en iyi takip eden insan oldun. Çünkü orada o atmosferin içinde yaşadın. Senden dinleyelim.
Ben de öncelikle yani bu kanala ilgi gösteren, kanalınıza abone olan, videolarımızı seyreden bütün Galatasaraylıların Ramazan Bayramı'nı öncelikle kutluyorum.
Evet.
Sadece Türkiye'deki değil, dünya üzerindeki bütün Galatasaraylıların Ramazan Bayramı'nı kutluyorum. Tüm Müslüman aleminin Ramazan Bayramı kutlu olsun, hayırlara vesile olsun inşallah.
Amin inşallah.
Evet, yani uzun yıllar unutulmayacak bir maç oldu. Şöyle öncesinde biliyorduk. Tabii biz 3 gün öncesinden gittik yayıncı kuruluş olduğumuz için.
Evet. Şehrin atmosferi nasıldı öncelikle?
Evet, anlatayım. Bir defa Urfa halkı, yani oranın halkı, Urfalılar çok sıcak kanlı insanlar, çok duygusal insanlar, çok Galatasaraylı var, inanılmaz Galatasaraylı var. Yani sanki Florya'da gibi hissettim bir ara şehirde dolaşırken, bu kadar mı Galatasaraylı olur dedim.
Gerçekten
Tabii ki Fenerbahçeliler var ama ülke geneline baktığında son şampiyonluklardan sonra, Icardi'nin gelişi, ünlü yıldızların gelişinden sonra bence Galatasaray taraftarı çığ gibi artmış yani.
artmış.
Bir kar topundan çığa dönüşmüş.
Öyle mi? Ve Urfa'da Galatasaray hakimiyetinde bir şehir.
Hani ben şunu kabul etmiyorum. Hani 30 milyon Fenerbahçe, 30 milyon Galatasaray yok. Yani şöyle, 30 milyon Fenerbahçe taraftarı varsa bence 45-50 milyon Galatasaray taraftarı var.
Hı.
Yani sokakta gördüğüm her iki kişiden ya da şöyle söyleyeyim, her 5 kişiden 3'ü 4'ü Galatasaraylıydı.
Üç kişiden. Üçü Galatasaray.
Hani Trabzonlu da vardı, Beşiktaşlı da vardı ama onlar hani birer ikişer.
Hı hı.
Genelde hep Galatasaraylı. Fenerbahçeliler de vardı.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim. Tabii ki Galatasaraylılar çok mutluydu, gururluydu. İşte Icardi gelecek, işte Mertens gelecek, Kerem Aktürkoğlu gelecek, o gelecek, bu gelecek, Muslera gelecek.
Evet. Çok önemli isimler orada.
Gurur duyuyorlar.
O takım şehir için, evet.
Başkan 4 Cuma gününden gitti Urfa şehrine.
Aa, çok.
Bir defa
Ki Dursun Başkan bir şey Urfa yöresine özgü de bir şey atmıştı boynuna.
o Urfa'nın mesela o şal çok meşhurdur.
Yöresel bir şey. Çok hoştu. Evet. Evet, Urfa.
İpek şalı Urfa'nın, o bölgenin.
Hı hı. Çok hoş bir manzaraydı o, evet.
Şalvari böyle şey yapılmış. Çok güzel atkı tarzı
Hı hı.
Galatasaray için yapılmış. Fenerbahçe gelseydi elbette ki Fenerbahçeliler için olacaktı ama bütün çarşı pazarda peynir ekmek gibi o 100 lira, 100 liraydı.
Mutlaka. Yani başkanın da ha,
Sordum fiyatını. 100 liradan bütün Galatasaraylılar o stada 11 Nisan stadına gelen Galatasaraylılar da o atkı tarzı şal vardı.
şal çok güzeldi. Dursun Başkan'ın da onunla ekranlara yansıması gerçekten çok güzel bir görüntü oldu.
Bir defa Dursun Başkan bürokrat. Dursun Başkan taraftarın, sokağın duygularına, nabzına dokunmayı çok iyi biliyor. Hatta abartmıyorum. Yani ben 500'e yakın Fenerbahçeli ile fotoğraf çektirdim ama bir 7-8 bin Galatasaray taraftarı.
Evet. Galatasaray. <chuckles>
Hatta maçta çok fazla güvenlik görevlisi vardı. Çok kuş uçurtmadılar. Hemen hemen %90'ına yakın hepsi Galatasaraylıydı. Onlarla da çok fotoğraf çektirdim. Yani şunu söyleyeyim. Galatasaraylılar evet çok mutlu, gururluydular ama Fenerbahçeliler de Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a isyan ediyorlardı. Çok kızgınlardı.
Fenerbahçe taraftarı.
Şöyle hani bir çocuğun oyuncağı kırılır, işte oyuncağı elinden alınır, ağlar, üzülür.
Evet.
Çok mahzun, üzgündüler, kırgındılar başkanı.
Evet.
Hatta bir taraftar şunu söyledi, ben onu fotomaçtaki yazımın başlığı yaptım. Ali Koç bizi cezalandırdı. Urfa'daki Fenerbahçelileri cezalandırdı. Sadece bizleri cezalandırmadı, tüm Fenerbahçelileri cezalandırdı demişti bir taraftar.
Evet.
Böyle bir şeyi ben kabul etmiyorum. İşte 117 yıllık kulüp nasıl Galatasaray'ın karşısına çıkmaz?
Evet.
Böyle savaş verilmez diye tepki göstermişti. Ya ben evet yani orada
Çünkü evet, taraftar orada takımını izlemek isterdi. O heyecanı, o coşkuyu, değil mi yani? Bir taraftar isterdi ve çok da güzel bir maç olurdu aslında.
tabii ki yapılan, bak başkan cuma gününden gidiyor, pazar günü maç. Depremzede halk, üzgün halk, onların duygularına hitap edip onların yaralarını sarmak için, hatta başkan şunu da söylemiş oradaki taraftarlara, işte acınız acımızdır, sizin eksikleriniz, sizin sıkıntılarınız bizim sıkıntımızdır.
Evet.
Ne gerekiyorsa Urfa için yapacağız. O bölge için hem Erden Timur hem de Dursun Özbek Başkan Toplu konutlara destek, işte konteyner kentler, işte yüzlerce tır malzeme, ihtiyaç malzemesi o dönemlerde biliyorsun.
Evet, çok güzel.
Her türlü okul yaptırdılar. Yani Galatasaray Kulübü üzerine düşeni yaptı. Fenerbahçe'nin yaptığı, yani U19 takımıyla Galatasaray'ın karşısına çıkmak hem Galatasaray'a, ezeli rakibine, ebedi dostuna büyük saygısızlık oldu.
Evet.
Türk futboluna büyük bir saygısızlık oldu. Dünyaya Fenerbahçe protesto yapmaya çalışırken bir anlamda rezil olmaktır bu. Yani senin takımının oyuncuları bile biliyorum Samandıra'ya gittiğinde Fenerbahçe Başkanı Ali Koç başkana diyor ki Dzeko, işte Tadic, Szymański, bu oyuncular Fred, biz maça çıkıp oynamak istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü bu oyuncular o kupayı kazanınca CV'lerine Süper Kupa şampiyonluğu da girecek.
Zaten bir de o nitelikte oyuncular yani.
Hayır, zaten bu oyuncular nasıl oynatmazsın?
Tabii.
Bunun primi var. Bunun CV'ye şampiyonluk eklemek var. Ama oynatmadı.
Var.
Bir de şöyle bir şey vardı. Fenerbahçe yöneticisi Erol Bilecik demişti ki biz Galatasaray'a o zevki tattırmayacağız. Evet, biz U19 takımıyla çıkacağız ama onları sevindirmeyeceğiz, mutlu etmeyeceğiz.
Hı hı.
Sahadan çekileceğiz, maçı bitirmeyeceğiz.
Hı hı.
Yani Galatasaray işte o kadar hırslı gelmiş ki aslında. Şöyle şimdi, eğer U19 takımı sahaya çıkıp hareketsiz bir şekilde sahada dursaydı Galatasaray o golü atmazdı. U19 takım oyuncuları maç başlar başlamaz Galatasaray'a pres yapıp top almaya çalıştılar. Baktı ki Galatasaray oyuncular bunlar bize saldırıyor, gol atmaya çalışıyor.
Hı hı. Maç oluyor. <chuckles> Evet.
Bari sahadan çekilmeden golümüzü atalım.
Ve Icardi de zaten.
49. saniyede ya öyle bir gol yok. Ben sağ kenarından izledim. Olağanüstü bir gol. Yani bunu dünya üzerinde bir Haaland atar herhalde.
Evet.
Bir de Icardi atardı. O kadar çaprazdan maça ısınmamışsın da.
Icardi yapar, o da yaptı.
Yani öyle bir vuruş yaptı ki televizyonda çok hissettim orada.
Dakika bir gol bir deriz, o bile değil yani.
Gol 49. Yani Fenerbahçe sağdan Galatasaray'dan gol yemeden bile sahadan çekilmeyi başaramadı.
Dakika bir gol bir bile değil.
Sonuçta Galatasaray sevindi, taraftarıyla bütünleşti. Zaten Galatasaray, yani şöyle söyleyeyim, 11 Nisan stadı 29 bin kişilik.
Evet.
Yani Galatasaray kendilerine ayrılan bölümün tamamını doldurmuşlardı. Müthiş coşku yaşadılar. Sonra baktı ki Galatasaray taraftarı buraya kadar gelmiş.
Evet.
Urfa'dan, yurdun dört, hatta Belçikalı bir taraftarla ben Galatasaray taraftarını gördüm. Belçika'dan gelen Galatasaray taraftarı da vardı. Yani kendi aralarında sonra as takımla yedek takım maç yaptı.
Evet.
Kıran kırana çok da güzel bir maç oldu.
En azından orada gelen Galatasaray taraftarına bir saha, yani o keyfi yaşattılar. Aslında hani Urfa gibi güzel bir şehirde bir harekete geçireceklerdi ve futbol üzerinden de dediğin gibi hem o şehre bir destek olacaktı.
Galatasaray üzerine düşeni yaptı.
Üzücü oldu, evet.
Galatasaray o yüzden çok büyük bir kulüp. Galatasaray Türkiye'nin ne olursa olsun batıya açılan penceresi. Avrupa'da başarılı olmasa bile vizyon var. Vizyon koyuyorlar ortaya. Yani sen 117 yıllık kulüp olarak hem de çok formdasın, çok güçlü bir kadron var. Sen o kadroyla çıkmayıp altın tepside şampiyonluğu Galatasaray'a veriyorsun bir anlamda.
Evet.
Yani böyle bir şey yok. Böyle savaş olmaz. Orada Galatasaray'ı yenseydin belki de bir psikolojik üstünlük kupayı aldıktan sonra belki Rams Park'ta da Galatasaray'ı yenip şampiyon olabilirdin ama Galatasaray'a dediğim gibi altın tepside kupayı sundular. Galatasaray üzerine düşen her şeyi yaptı. Urfa halkını çok mutlu etti. Bunu söyleyeyim. Galatasaray yönetimi Dursun Başkan uzun süre kaldı statta.
Stat'tan ayrılırken nasıl bir ayrılış oldu? Evet.
Hatta gördüm kendisinde konuştuk.
Fenerbahçe ekibi hemen ayrıldı mı?
Bütün hemen ayrıldılar. Hemen orada takımı sahaya çıktıktan sonra ayrıldılar.
Sahadan çıktılar.
Bugün de zaten disiplin kuruluna sevk edilmiş Fenerbahçe yaptığı davranış nedeniyle.
Hı hı.
Takımı sahadan çeken yönetici de disiplin kuruluna sevk edildi. Yani Fenerbahçe ceza alacak. Ne puan silme cezası olabilir, başka cezalar olabilir. Önümüzdeki yıl kupaya katılmama cezası olabilir. Bunun yaptırımları var elbette. Tabii ki bunu şu anda afaki konuşmayalım ama Fenerbahçe'nin yaptığının doğru olmadığını ben A Spor'daki yayınlarda çok söyledim.
Onu da duyarız, evet.
Sağduyulu Fenerbahçelilerin hepsi bana hak verdi. Hatta bugün sokaklarda İstanbul'da dolaşırken bütün Fenerbahçeliler Ali Koç'un yanlış yaptığını ve gitmesi gerektiğini artık söylediler. Başarısız olduğunu söylediler. Çoğu da artık Aziz Yıldırım'ı geri istiyorlar. Bunu da söyleyeyim.
Evet.
Gelelim Galatasaray'daki transfer çalışmalarına.
Evet, Galatasaray demişken ne var?
Çünkü belki uzun tuttuk ama sevgili Galatasaraylılar, yani ben orada yaşarken Galatasaraylıların gururunu gördüm, mutluluğunu gördüm.
Ama bu önemli bir gündemdi, evet.
Pırpır atıyordu çocukların kalbi.
Evet.
Diğer taraftan ailecek Fenerbahçe formasıyla sokakta dolaşan Fenerbahçelilerin ne kadar kırgın, mutsuz olduklarını gördüm.
Evet. Mahzun oldu, taraftar mahzun oldu, evet.
Yani bir taraf seviniyor, bir taraf niye sen takımını götürmüyorsun?
Evet.
Ya bir de şunu söylüyorlar.
Evet.
Fenerbahçe işte sezon başlangıcında ya da sezon başlamadan Urfa'ya gitmek istiyormuş. İşte bir gönül alma falan. Oradaki Fenerbahçeliler sakın gelmesin Fenerbahçe.
Hmm.
Böyle bir zamanda bizi yalnız bıraktı.
Evet.
Anlamsız bir şekilde maç olmadan gelmesini istemiyoruz dediler.
Esas olması gereken bir günde, evet. Orada Fener formasını giyip gelmiş çocuklar boynu bükük ayrıldı sahadan.
Tabii.
Çok üzücü gerçekten, hayal kırıklığı.
Evet, yani ben dediğim gibi çok farklı şeyler yaşadım. Yani ne oluyor dedim ya, iki Türk futbolunun iki büyük lokomotifi, bir tarafı tamamen sahaya gelmiş, Süper Kupa'ya saygı göstermiş, Türk futboluna saygı göstermiş, yayıncı kuruluşa saygı göstermiş, yönetim kurulu 3 gün öncesinden oraya gelmiş, takım tam kadro gelmiş, taraftar tam kadro gelmiş ama sen Türk futbolunun marka değerini dibe çekiyorsun sahaya çıkmayarak.
Evet.
Niye? Neymiş? Hakemler canını yakmış. Hakemler şampiyonluğunu çalmış vesaire vesaire. Ya hakemler sadece Fenerbahçe'nin değil her takımın elinden şampiyonluğu alabiliyorlar ama baktığımızda hakemler bu takımların lehine de hatalar yapıyor, aleyhine de hatalar yapıyor.
Evet.
Ama şöyle bir algı yapıyorlar. İşte hep aleyhine olan hataları gösteriyorlar. Lehine olan hatalar ne olacak? Ben onu yayında söyledim.
Evet.
Geçen yıl dedim Beşiktaş maçında Arda Güler <laughs> havuza atlar gibi kendini yere attı. Hakem penaltı vermişti. Çok komik bir penaltıydı. Yani bir sürü lehine hatalar da var.
Evet.
Yani onu geçelim. Gelelim Galatasaray'da transfer gündemine.
Evet. Neler var onu da soralım hemen Galatasaray demişken.
Yani şöyle, yani ben bir duyum aldım. Birkaç yere de sordurdum. Galatasaray da burada çok fair play anlayış içinde hareket ediyor. Beşiktaşlı biliyorsun Vincent Aboubakar var.
Hı hı.
Aboubakar kötü performans sergiliyor bu dönemde, yani bu sezon. Böyle teknik adamların gözüne giremedi, oynamak istemiyor. En son oynadığı maçta bütün Beşiktaşlılar yaka silktiler adeta, yürüyor sahada.
Hı hı.
Yani evet, Aboubakar'ın bir yıl daha 2025 Haziran'da sözleşmesi bitiyor ama Aboubakar'ın menajeri Pini Zahavi, çünkü Beşiktaş Aboubakar'dan kurtulmak istiyor.
Evet.
Göndermek istiyor. İyi de para alıyor çünkü Beşiktaş'tan.
Evet.
Artık umudunu kesmiş Beşiktaş. Yani iyi bir santrfor alacaklar.
Yollarını ayırma niyetinde.
Aboubakar'ın menajeri Pini Zahavi Galatasaray'la temas kurmuş. Galatasaray'lı yöneticilerle temas kurmuş. Hani Aboubakar'ı düşünür müsünüz diye sormuş. Galatasaray da burada etik davranmış.
Hı hı.
Beşiktaş'la tüm bağlarını koparırsa bir durum değerlendirmesi yaparız demişler. Yani Galatasaray Aboubakar'a evet Zahavi'ye bize getir dememiş ya da hani biz istemiyoruz dememiş.
Tamam.
Beşiktaş'la çünkü etik davranmışlar. Beşiktaş'la sözleşmesi biten bir oyuncuyla görüşmek istemiyorlar.
Evet.
Eğer Beşiktaş, ben zaten şunu söyleyebilirim. Sezon sonu Beşiktaş Aboubakar'a güle güle diyecek. Aboubakar'ın teklif getirmesini bekliyorlar. Çünkü Aboubakar oynamıyor.
Evet.
Yani durum, yani bir küskünlüğü, mutsuzluğu var.
Futbolcu da o zaman orada mutsuz. Hı hı.
Kötü performans sergiliyor sahaya çıkınca. Oynatsan bir türlü, oynatmasan bir türlü.
Evet.
Aboubakar'la ilgili böyle bir duyum aldım. Sizinle paylaşmak istiyorum. İşte yaz transfer döneminde ne olur? Galatasaray'la bu iş ciddiye biner mi? Bilemiyorum ama menajeri önermiş.
İlerleyen günlerde o zaten belli olur.
Önümüzdeki günlerde başka takımlara dönebilir. Hani Fenerbahçe'nin santrfor kadrosu dolu olduğu için Fenerbahçe olur mu bilmiyorum ama Trabzon önerimi bilmiyorum.
Tabii.
Başka bir takıma, Başakşehir mi olur?
Türkiye'de kalmak istiyor sanki Aboubakar. Tekrar Arap Yarımadası'na gitmek istemiyor. Ama çünkü majör liglerden bu performansıyla teklif gelmez. Galatasaray olur mu hep birlikte göreceğiz.
Evet.
Icardi'ye alternatif olarak bir santrfor da istiyor Galatasaray. Aboubakar olur mu? Önümüzdeki günlerde göreceğiz ama Beşiktaş'la bağlarını kopardıktan sonra ancak Galatasaray görüşür.
Evet.
Onu da söyleyelim. Bir önemli futbolcu daha var.
Evet.
Bunu biliyorsunuz. Biz çok fotomaçta da haberini yaptık. A Spor'da da anlatmıştım. Karagümrük'te oynayan Levent Mercan. Sol bek Levent Mercan. Bu oyuncuyla devre arasında görüşmüştü menajeri vasıtasıyla Galatasaray ve Başkan Süleyman Hurma duruma büyük tepki göstermişti.
Evet.
Ben oyuncumu asla Galatasaray'a vermeyeceğim, benden habersiz görüştüler diye yangın yapmıştı. Ama Levent Mercan ben Galatasaray'da oynamak istiyorum diye ısrarla dile getirmiş yakın çevresine, yönetime, sezon sonu gitmek istiyorum diye.
Hı hı.
Fakat Karagümrük Başkanı Süleyman Hurma da bu oyuncuyu Levent Mercan'ı Fenerbahçe'ye vermek istiyor. Çünkü Karagümrük Başkanı ile Fenerbahçe arasında iyi ilişkiler var.
Evet.
Fakat oyuncu da Galatasaray'ı istiyor ısrarla.
Futbolcu Galatasaray'ı istiyor. Tam bir yılan hikayesi.
Evet, yani Levent Mercan çok önemli bir oyuncu.
<chuckles>
23 yaşında, iyi bir sol bek, merkez orta saha, sol bek olmasına rağmen hem merkez orta saha oynayabiliyor hem 10 numara oynayabiliyor ama genelde sol bek oynuyor ve çok donanımlı bir oyuncu.
Evet. Genç bir oyuncu, evet. Hı hı.
Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu'na teklifleri olduğu için Ferdi Kadıoğlu'nu satarsak yerine o boşluğu Levent Mercan'la doldururuz planını yapıyor.
Hı hı.
O yüzden
Bu gördüğü nasıl Fener'e vermek istiyor.
Başkan Süleyman Hurma oyuncuyu Fenerbahçe'ye vermek istiyor. Ama oyuncu da Galatasaray'la anlaşmış. Ben Galatasaray'da oynayacağım diye kestirip atıyor. Bunu söyleyelim. Bu sene bir gol 4 asisti var Levent Mercan'ın.
Bakalım, bunu da takip edeceğiz elbette.
23 yaşında.
Genç bir oyuncu, evet.
Ama ben şunu söyleyeyim. Bu sezon sonunda bir takıma gidecek Levent Mercan.
Evet.
Karagümrük'te kalmaz. Karagümrük'te oradan iyi para kazanır. Çünkü 2026 Haziran'da sözleşmesi bitiyor.
Evet.
Onu söyleyeyim. Yanis Hagi ile ilgili ben daha önce bir video çekmiştik biliyorsunuz.
Evet, evet. Bir önceki videomuzda.
Rangers'ta bir geleceği yok. Oradan gelen haberler öyle. Çünkü çok standartların altında kötü performans gösterdiğini söylemiştik. Football Insider'a konuşan eski Celtic ve West Ham'ın forveti Frank McEvans 25 yaşındaki Hagi'nin, yani Yanis Hagi'nin iyi bir oyuncu olduğunu söylüyor. Ama şu anda değeri daha fazla düşmeden gönderilmesinin doğru olduğunu söylüyor. Ve şunu söylemiş: Galatasaray ya da Aberdeen takımlarından bir talep var.
Hı hı.
Bu takımlardan birine gider. Takımı da Yanis Hagi konusunda sıkıntı çıkarmaz demişler. Yani Geleceğinin Rangers'tan uzak olduğunu ifade ediyorlar.
Evet.
Yani Hagi'nin daha önce George Hagi'nin oğlu biliyorsun Florya'da doğdu, İstanbul'da doğdu.
Evet.
Çocukluğu burada geçti. Bununla ilgili bir gelişme var. Bunu söyleyelim. Yabancı transferi konusunda haber havuzunda birkaç isim daha var. Onu bir sonraki videomuza paylaşalım.
Videomuzu paylaşalım istersen. Daha netleşsin çünkü.
Çünkü Urfa'yı çok anlattık bugün. Uzun oldu Urfa ama Urfa'yı mutlaka izleyin.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü her Galatasaraylı'nın gurur duyacağı şeyleri anlattım. Ben bizzat şahit olduğum için.
Evet.
Burada tekrar Dursun Özbek Başkan'a teşekkür ediyorum. Sonuna kadar protokol tribünde kaldı.
Evet.
Herkes gitmesine rağmen orada Galatasaraylılarla ilgilendi. Basınla yakından ilgilendi. Herkese teşekkür etti. Ama içinde kupayı almasına rağmen bir burukluk vardı başkanın. Ve hep şunu söyledi. Keşke Fenerbahçe'de gelseydi. Burada dostça güzel bir mücadele verseydik.
Her anlamda çok güzel olurdu.
Niye böyle oldu? O da aslında üzgündü.
Evet. Her anlamda çok güzel olurdu.
Yani Galatasaray burada fırsatçılık yapmadı. Bunu kimse unutmasın.
Evet.
Galatasaray bir duruş sergiledi. Yani Türk futbolunda böyle duruşlara ihtiyacımız var bizim.
Evet.
Öyle işte ya ben gelmiyorum, ben işte şunu protestonun savaşını maçı kazanırsın dersin ki hakemi de yendim, federasyonu da yendim, düzeni de yendim.
Evet. Sahada verirsin aslında.
Ben böyle cevap veririm ama sen tabii tabii tabii.
Ve orada gider taraftarınla bütünleşirsin. Seni bekleyen koca bir şehir var orada. O şehirle bütünleşirsin.
Bir de kulüpler niye kurulur böyle büyük bu kadar kadrolar kurulur?
Evet.
Şampiyonluklar kazanmak, zaferler kazanmak için.
Mutlaka.
100. yılın Süper Kupası Galatasaray Müzesi'nde olacak. Fenerbahçe alabileceği bir kupayı sahaya çıkmadığı için kaybetti.
Evet, işin acı kısmı da o.
Galatasaray'la Fenerbahçe arasındaki kupa toplam kupa farkı artıyor da artıyor artık.
Evet.
O farkı kapatmak için mücadeleye bile girmedi Fenerbahçe. Galatasaray bunu başardı. Ben Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Galatasaraylı futbol severler de çok güzel bir gün yaşadılar.
Evet.
Güzel akşam yaşadılar. Bunu da ifade edelim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Zaten hep diyoruz Ferah TV'de gelişmeleri an be an, yeni haberler geldikçe Zeki Uzundurukan'la beraber yorumluyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ondan bilgileri alıyoruz. Ama evet, bugün gündemimiz daha çok Urfa'daki genel haberlerde. Çok teşekkürler. Ferah TV YouTube kanalıma gösterdiğiniz ilgi için de ayrıca sevgili Galatasaraylılara çok teşekkür ediyorum. Tekrar bayramınızı kutluyoruz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sevgilerle hoşça kalın.